Belediye Başkanları Birliği tarafından yılın en beğenilen belediye başkanını seçmek için başlatılan ankette ilk tur oylama tamamlandı. İki aşama halinde gerçekleştirilecek oylamanın ilk aşamasında 1 Ocak'la 31 Ocak 2018 tarihleri arasında kendi bölgesinde birinci seçilen belediye başkanları belli oldu. 1 Şubat 15 Şubat 2018 tarihleri arasında ise Türkiye birinciliği için gerçekleştirilecek oylamada sıralamaya giren başkanlar 3 Mart 2018 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla gerçekleştirilecek törende ödüllerini alacak. En beğenilen Büyükşehir Belediye Başkanı, en beğenilen İl Belediye Başkanı, en beğenilen Metropol İlçe Belediye Başkanı, en beğenilen İlçe Başkanı ve en beğenilen Belde Başkanı olmak üzere toplam 5 kategoride gerçekleştirilen yarışmada Düzce Belediye Başkanı Dursunay, Beyköy Belediye Başkanı Osman Kılıç, Boğaziçi Belde Belediye Başkanı İbrahim Ercan, Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar, Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit, Gölyaka Belediye Başkanı Bekir Akbulut, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, Cumayeri Belediye Başkanı Recep Tuna, Gümüşova Belediye Başkanı Ahmet Azap için oy kullanıldı. İlk tur oylama sonuçları yayınlanan ankette bölgelere göre büyükşehir, il, ilçe ve belde başkanlarının birincileri seçildi. Oylama sonucunda göreve geldiği günden bu yana ilklere imza atarak başarılı projeler hayata geçiren Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan, Belde Belediye Başkanı kategorisinde Belediye Başkanı olarak seçildi. Ercan, Karadeniz bölgesinin en sevilen belde belediye başkanı oldu.